Kalk abla, geç şuraya otur.
Ya ne?
Olayını biliyorsun, konuşuyorsun orada.
Bağırma ya. Ne bağırıyorsun? Tamam. Ne bağırıyorsun lan?
Sen niye bağırıyorsun ya? Gerizekalı mısın sen?
Tamam ablam, sakin ol.
Sakin ol ablacığım.
Dondun kaldın orada ya. Çıkacaksan çık diyorum yukarı, anlamıyor musun aslan? Sinir ediyorsun, sinirden gözüm dönüyor benim, anlamıyor musun? Anlamıyor musun ya?
Ya bir insan annesini döver mi kardeşim? Sen nasıl bir kızsın ya? Allah çarpsın seni yamulturum bak ha. Seni Allah çarpsın ağzına sıçarım vallahi. Bak laflarına dikkat et.
Dönüyor diyorum ya.
Yerim vallahi beynini patlatırım senin ha.
Kalk abla, geç şuraya otur.
Ya ne?
Olayını biliyorsun, konuşuyorsun orada.
Bağırma ya. Ne bağırıyorsun? Tamam. Ne bağırıyorsun lan?
Sen niye bağırıyorsun ya? Gerizekalı mısın sen?
Tamam ablam, sakin ol.
Sakin ol ablacığım.
Dondun kaldın orada ya. Çıkacaksan çık diyorum yukarı, anlamıyor musun aslan? Sinir ediyorsun, sinirden gözüm dönüyor benim, anlamıyor musun? Anlamıyor musun ya?
Ya bir insan annesini döver mi kardeşim? Sen nasıl bir kızsın ya? Allah çarpsın seni yamulturum bak ha. Seni Allah çarpsın ağzına sıçarım vallahi. Bak laflarına dikkat et.
Dönüyor diyorum ya.
Yerim vallahi beynini patlatırım senin ha.